Gönül sayfasına yazdıklarımda kendini bulanı çok seviyorum. En derin duygular kızdıklarımda, sözü söz olanı çok seviyorum. Birçoğu kaçıyor bir tek heceden. Oysa korkulur mu gönlü yüceden? Sabrını tüketip yarı geceden kapımı çalanı çok seviyorum. Bazen konu olur göçmen güzeli, bazen de daldaki bahar gazeli. Benden daha fazla bana özeli, takibe alanı çok seviyorum. Aşk arenasına gizlice gelip, davetkar nazıyla aklımı çelip, burnu büyükleri sahadan silip, rakipsiz kalanı çok seviyorum. Yüreği titretsin çıkıştığında, bırakıp kaçmasın sıkıştığında, öfkesini yenip bakıştığında, gözleri dolanı çok seviyorum. Gözleri dolanı çok seviyorum, çok çok.